Allah'tan yardım ediyor. <gasps> Hopeli left'i.
Kaydı. Ne? Düşmüş olabilir. Oh my gosh. Acaba neden?
Sevmedi galiba bizi.
Aga bence sevdi. Bu kadar yardım etmezdi. Adam sen... Bu arada bir şey diyeceğim. O senin eşyaların. Ya oğlum buraya geldi. Buraya geldi. Hopeli buraya geldi.
Ha.
Oğlum bu arada bir şey diyeceğim.
Söylesene adama, geliyorum.
He's coming. Ben bu arada çok chat'e bakmayacağım da. Bak demir var. Aga şurada demir var. O demirleri toplamam lazım.
Alsana. Hayır, Titan var.
Tam Titan'ın etrafına dolaş. Ona gözükme.
Oğlum oha şöyle bir Titan var.
Onlar küçük Titan işte. Ben onu öldüm. Madendeyken. Madende de onlar çıkıyor. İki tane çıkarttım.
Gördü.
Kaç. Onlar suda çok hızlı dash atıyorlar. Bu arada senin bu bulduğun mağarada elmas falan var ya, acayip iyi. Şimdi elmas kasacağım.
Oğlum ben gelemem bu arada.
Gelirsin aga, etraflarından dolaş. Ya da onları uzak bir yere çek, öyle öl, sonra geri gel. Nasıl fikir? Burak'ın povunu koymak isterim. Burak o yüzden çabuk povunu koyacağım. Kaydı başlat.
Ne?
Wind Alt R ile kayıt başlat. Wind Alt R.
Windows.
Kayıt başlat. Arka plan kaydı başlatılıyor.
Tamam.
Tamam. Burada Burak'ın povunu koyarım. Koyuyorum şu an. Biraz bekleyeceğim, o yüzden koyacağım.
Gördü.
Şu an sağ üstte senin povun bu arada.
Kaç. Kaç. Bir sürü Titan var.
Burak burada senin povunu koyacağım, dikkat et.
O Titan geldi.
Oha lan o.
Berat.
Her taraf elmas dolu bu arada.
Odak attı, odak attı. Hızlı geldi.
Yine Wind Alt R bir şey diyeceğim, yine Wind Alt R'ye basınca kayıt kapanıyor.
Arkamda. Oğlum dibimde.
İstersen kaydı kapat. Bu kadar yeter bu arada. Wind Alt R'ye yine basınca kayıt kapanıyor.
Dur.
Çok çok koymayacağım çünkü.
Geldim de burada da Titan doğarsa sıkıntı.
Aga mağaranın içine titan çok doğmuyor ya. Aga benimki su altı mağarası gibi.
Aga!
Ben de suyun altına geldi. Aga yolu biliyorsun umarım bu arada. Aa bende kömür var. Tamam, Allah'tan kömür var.
Oğlum madende çok Titan doğmuyor değil mi?
Hiç doğmuyor hiç. Ben demir kazma yok da elmasları kazacağım. Hopeli bu arada bizim için hiç elmas kazmıyor.
Oğlum ben o... Oğlum demir buldum.
Aga kır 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 kır. Buldum tüm demirleri kır bak. Aga ya chatte başarımlar yok.
Ses var. Titan sesi var.
Aga titanlar yok ya ama şeyde. O bu arada tekneyle gel. Teknen var ya, tekneyle gel.
Bura mı?
Aynen orası. Tekneyle gel oraya.
Aga hadi elmas kazacağım. Bu arada şeyi kapatabilirsin, kaydı kapat.
Titan var lan burada.
Yok. Wind alt R'ye bas, Titan'ı şeyi kapat.
Ses var.
Agacım Wind alt R'ye bas. Lan o neydi? Patlama yaşandı lan orada. Tekneyi kapatınca. Elmas kırayım ya.
Oğlum bir şey yap. Demir. Daha iki tane demirim var.
Bende demir kazmam var. Benim demir kazmam var. Elmasları kazıyorum ben.
Adam nerede?
Adam burada benim yanımda üstte üstte. Su, bir tane su var, o sudan yukarı çık.
Hı. Tamam. Tamam en azından yani tip base. Bende var ya kova.
Aga ben bu arada artık elmas ve altın kazmaya başlayacağım.
Sana dedi kaç tane şeyim var diye. Demir. Aha demir buldum.
Ben sıfır yazdım. Yoktu çünkü o an. Aga demirleri kaz. Ben şu an altın ve elmas o elmas ocağındayım.
Biz demirle ne yapacağız bu arada?
Aga bak sana şöyle söyleyeyim. Manevra teçhizatlarının hepsi demirden yapılıyor.
Hı.
Ben şu an ama hayvan gibi elmas kasacağım. Set falan yaparız. Netherite var ama önce elmas set yapmamız lazım. He bayağı fırın yap. Elması
Hayır, kömürler gitmiş.
bende var 8 tane. Yeter bize kadar.
Ya.
Adamda var aga. Senin tüm dropların adam aldı.
Versin biraz bana.
Söyle versin sana. Senin tüm dropların adam aldı çünkü. Totalde aga 6 tane elmasımız var. Altın kaz. Şu an burada bulabildiğimiz en çok şey altın.
Be oğlum bana kömürlerimi verin bana.
Aga bende değil, adamda.
Adam nerede?
Yukarıda. Bak şurada gaz basıyor.
Hop. Hop. Can you give me some coal?
Hopeli.
Coal.
Ben bir tane taş kazma attım suya. İşte istersen al. Aga sudan yukarı çıkıyorsun. Hopeli burada suda. Ah! Öyle çekilir mi lan? Ödüm koptu ya.
Thanks. Thanks. Uy.
<laughs> Thanks'ü. Adam diyecek şimdi ü ne demek? Diyet.
Global diyet. O ne ya?
Glowberry. Aa, Glowberry yiyor sadece. Aga ben şu an maden arıyorum. <gasps> Elmas. Elmas. Aa, elmas. Elmas, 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 elmas.
Oğlum bu arada aşırı hızlı başladık. İyi başlangıç değil mi?
Aga Hopeli sayesinde bu arada normalde. Aga bak başlangıçta gelebiliyorsun ama manevra teçhizatımız olmuyor ya.
Oğlum bayağı adam meyve toplamış bu arada.
Ondan. Aga demir. Bu arada Elysium'a gittikçe daha fazla insan katılıyor. Korkutuyorlar beni.
Bu arada altın falan da bulursan kaz. Altından set yaparız aga. Her tarafta altın var çünkü. Aga ben bu arada sizden bayağı bir uzaklaştım. Ben şu an Titan oğlum ben bayağı şeye girdim, bir tane mağaraya girdim.
Oğlum çok uzaklaşma.
Nereye girdim ben de bilmiyorum. Redstone kazıyorum şu an. Ne işime yarayacak acaba?
Ben biraz elmas kazmaya gideceğim. Daha fazla ölemem. Burada inşallah titan çıkmaz.
Aga Titan çıkmıyor ya. Benim girdiğimde de zaten Titan'ın çıkma şeyi şeyden de.
Oğlum bütün elmasları almışsın.
Aga almamız gerekiyor. Demir kazma yaptık o kadar. Boşuna mı? Ben çıktım çıktım çıktım, buldum size. İsimlerinizi gördüm. Başkalarının ismi olabilir. Ondan korkuyorum sadece şu an. Başka insanların ismi ise sıçtım. Öldürme riskleri var çünkü.
Hopeli sonra arkadan bıçaklıyormuş böyle şak.
Aga bu arada yanmaz Opel'i. Yardım etti o kadar bize.
Yani yaparsa şerefsizlik olur.
Abi insan niye yardım ettiğini o kadar adam seni kurtarmak o kadar için.
Oğlum demir varmış lan.
Aga demirleri kaz aga. Bayağı işimize yarayacaklar. Lan oğlum rastgele kırdım, redstone çıktı, yeter artık.
Bir zaman sonra claim yapalım.
Aga zaten ev için claim ihtiyacın olacak ya. Ev yapmak istiyorsan claim yapmak zorundasın. Ve claim atmak için ev yapmak. Aga mecburen zaten claim atacağız çünkü. Ev yapmamız gerekiyor ya. Aga ben sizin az önce isimlerinizi gördüm de bu sefer yoksunuz. Yok oldunuz. İsimler yok. Az önce isimleriniz vardı ama.
Aa Hopeli'ye yazık, onun belki şeyi yoktur.
Neyi? Demir kazması var onun.
Fulbright.
Aa harbiden o meşale koymuyor ki ama. O vardır yani.
Ha, tamam.
Ben bu arada bayağı demir buldum ya.
Oğlum ben çok riskli yerlerden
Aa ben çıktım sonunda yukarı.
Ya bizim oraya mı?
Aga ben sizin oraya çıktım bilmiyorum ama ha canım, gördüm senin ismini. Sakın hareket etme. Gördüm senin ismini, gördüm.
Dur dur dur, elmas kazıyorum.
Elmas kaz o zaman. Kas kas kas. Dur o devir baba değil mi? Başka birinin ismi Hopeli. Hopeli.
Aa, Allah. Oğlum demir falan. Oğlum neden bu kadar az demir var?
Elmas buldum.
Oğlum bilerek demir kıtlığı mı yapmışlar yoksa önceden çok...
Ya, yok oğlum demirlerin hepsini kırıyorlar.
Lan! Oğlum kuruculardan biri yanıma geldi. Bir TP attı bana. Bu ne? Golden Mark. Aga bu bir şey atıyor. Golden Mark ne bilmiyorum ama.
Aa, biri bana TP attı.
Aynen oğlum. TP atıyorlar. Golden Mark'a fırlatıyor.
Ha, bu ne oğlum?
Bilmiyorum. Golden Mark ne bilmiyorum ben. Bakacağım.
O fırlattı kaçtı.
Aynen fırlatıp fırlatıp başkalarına TP oluyor. Sanırım oyun kurucusu.
Ne işe yarıyor?
Yetkili sanırım. Aga exchange fazla blok almak için aga takas parası.
Ha, güzel.
Aga bu arada bir şey diyeceğim. Bu yaşadığımızı kayda almamız bayağı... <gasps> Ben bu arada normal taşlara kadar yükseldim.
Neden o kadar yükseldi?
Bilmiyorum aga, ben sizi bulacağım diye yükselmeye çalışıyorum. Ben çünkü bayağı dibe inmiştim.
Oğlum sen bayağı benim.
Lapis buldum da almayacağım.
Bütün demirleri sömürmüşler. Bana biri game mode kit admin bana game mode'dan demir getir şimdi.
Aga abartma o kadar da. Ben 10 tane buldum.
Oğlum demir, bu arada önceden bu sunucu bence çok ünlüydü.
Aynen.
Sonra ünü azaldı.
Buradan atlasam ölürüm gibi geliyor. Ya abicim ben nasıl bir yere girdim? Sizi geri bulamıyorum. Bir madene inmişim var ya, maden maden değil. Mağara.
İşkence.
Harbiden bu arada labirent gibi bir yerden giriyorum başka bir yere çıkıyorum. Sanırım buldum. Buldum buldum. Erken konuşmayayım da.
Ne kadar şey ya.
Buradan çıkılmıyor.
Aha elmas.
He tamam buldum buldum buldum. Sonunda.
Oğlum çok elmas var bu arada.
Abi harbiden insanlar elmas kırmıyor ki, sadece demir kırmışlar. Çıktım çıktım çıktım. Girdiğim yerden çıktım geri. Elmas kırmak için girdiğim madenden bayağı bir elmasla çıktım geri.
Envanteri koruyu var mı yok mu?
9 Senin eşyaların geri gelmedi ya sanırım yok. Bu arada bayağı elmas var. Demir de var.
Oğlum şu an ölürsek çok kötü olur o zaman.
Aga Hopeli nerede bu arada? Ben Hopeli'yi bulamıyorum. Ben sizi bulamayacağım.
Ben de bulamadım onu. Kaybettim onu.
Aga Hopeli en son yukarıda bir yerlerde hopluyor, zıplıyordu. Ben en son Hopeli'nin isim etiketini gördüm de.
Ha. Ne yapıyor şu an bilmiyorum.
Oğlum bir an Hopeli oyundan ayrıldı zannettim.
Aa, az önce bizi şey atan adam oyundan çıktı.
Onun adı Fanfot YT miydi? 60 olabilirler bu arada. Belki admin değil, hile kullanıyordu.
Onun belki attığı şey çok değerlidir bize.
Değerli değil bu arada. Alt tarafı şey para, para aga ya.
İnşallah öyledir.
Birkaç admin vardı oyunda çünkü hatırlıyorum. Bakayım admin var mı? Aga admin var. Hopeli adminmiş lan. Oğlum Hopeli adminmiş. Hopeli adminmiş.
Oh! <laughs>
Hopeli adminmiş.